En temelinde Birkman metodunu diğer bütün yöntemlerden farklı kılan şey, birincisi ihtiyaçları analiz etmesidir. İkincisi de karşılaştırmalı bir şey vermesidir, sonuç. Yani iki kişiyi ya da 150 kişiyi birbiriyle karşılaştırabilirsiniz ve bunun bir sınırı yok. İnsanların birbirini nasıl algıladığı, ihtiyaçları doğrultusunda nasıl davrandığı, ihtiyaçları ortamla bir araya gelmediği, örtüşmediği zaman stres davranışlarının, onların da streslerinin ve o uyuşmamanın onların davranışlarına nasıl yansıdığını ölçebilir ve bunlara çözüm önerileri sunar. Yani sonuç olarak hem ihtiyacı analiz ediyor hem de üzerine o ihtiyacı gidermek adına ya da o kişiden en yüksek seviyede ya da o gruptan en yüksek seviyede verimi alabilmek için o ihtiyaçları doğrultusunda neler yapılması gerektiğini ve stres davranışlarını nasıl ortadan kaldıracağımızın bir reçetesini veriyor. Bunun dışında karşılaştırmalar dedim. Karşılaştırmalar, yani diyelim ki ben sizinle beraber çalışıyorum. Ben sizi nasıl algılıyorum? Siz beni nasıl algılıyorsunuz belli alanlarda? Ve beraberliğimizden yüksek bir verim alınması için ikimizin nasıl konumlandırılması gerektiğini bize veriyor. Bunun dışında grup raporları. Grup raporlarında istiyorsanız 150, istiyorsanız 500, istiyorsanız 3 kişiyi bir grup raporunun içine koyabilirsiniz ve organizasyonel haritanızın tamamını çıkarabilirsiniz. Bunların dışında firmalar genelde çoklu test kullanımı yapıyorlar. Bütün bu raporları ve bütün bu sonuçları elde edebilmek, ihtiyaçlarının analizini çıkarabilmek için. Burada önemli olan şey tek bir testle yarım saat ya da 40 dakika içinde ve 7/24 ulaşımınız olan raporlarla bütün ihtiyaçlarınızı belirleyebilmeniz ve işe alımdan emekliliğe kadar bütün bir iş yaşamı süresince o kişi ya da firma üzerinden istediğiniz her hareketi yapabiliyor olmanız. Yani işe alımdan koçluğa, liderlik gelişimine, başarı planlamasına, iş süreçlerinin planlamasına, takımların oluşturulmasına, değişim süreçlerinin yönetilmesine kadar her şeyi yapabilirsiniz. En temel farkları bunlar.